Evet arkadaşlar, Android Oyun Vakti kanalından hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yani Hunger Games oynuyoruz. Eğer bir on izlenmeye geçerse seri yapmaya seri yapmayı düşüneceğim. World of Tanks'ın arkadaşlar sekiz izlenme olduğu için finalini veriyorum. Final bölümü gelecek arkadaşlar. Eğer final bölümünde iyi bir destek gelirse devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sandıkları kışalım, sonra gidelim. Hop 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 hop. Aldım metal. Aldım. Gerek yoktu. Neyse. Kaç. Şu şurada de. Evet arkadaşlar, ge gerek yoktu bir tane daha almaya. Evet arkadaşlar, şurada sandığa gidelim lan. Evet arkadaşlar, şimdi şu etimizi de yiyelim. Bu ne açtı doymuyor. Ben onu çok şeyim ya. Kaldım. Şimdi arkadaşlar, kaç e, ben artık arkadaşlar düzenli video gelecek artık. Yani nasıl desem, iki günde bir video atacağım. Yani video kanalımızda olacak diye söyleyeceğim size. Evet arkadaşlar, bu map'i ben video harcı oynamıştım. Maps biraz sıkıntılı. Set olduk da deri set, bizim demir set. Drop nerede? Drop var mı? Yok. Şöyle şurada san o iki tane, üç tane san, iki tane mi? İki tane sandıkları alalım. Kırabiliyor muyuz? Yok, geri geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi aa üç tane. Ok. Ok buldum. Almaya gerek yok, gerek yok, gerek yok. Vallahi ok var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ana burada bir ton sandık bulduk. Aa, demir set. Demir set. Tamamdır. Arkadaşlar çok güçlendik be. Evet arkadaşlar, bu uzun bir video olmasını umuyorum inşallah. E, yanmayız.
Deathmatch'e kalmak çok zor bir şey arkadaşlar. Çok tehlikeli. İyi, ama şunu buraya bırakmayak. Almasınlar. Geç kalsın. Okumuz iyi, ipi var okumuz. Arkadaşlar bu adamlar nerede ya? Hiçbiri yok ha. Değil mi? Videoya başladığımdan beri hiç adam yok. Arkadaşlar Skywars da gelecek, merak etmeyin. Onu iyi bir izlenme geldi. on iki tane mi on bir tane mi ne? on beş, on altı tane mi neydi? Aa kafalık. Alalım. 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 Şunları alalım. Okulu alalım. Lazım olmasın onlara. Hemen kafalı da takalım. Bir tek pantolon kaldı arkadaşlar. Hepsi demir set. Evet. Şimdi. Aa şurada bir sandık gördüm. Ana bu pantolonu alalım. Şunu da alalım. Almasınlar. Şey nerede? Pantolon. Şunu da takalım. Hop. Şuraya de şeyleri akıtak ya. Bunlar gitsin. Bir şey yaramaz. Oo gelsin bu. Gitsin. Kalsın. La bir bamur. Kaç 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 kaç. Öleceğim, öleceğim, öldüm, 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 öldüm. Arkadaşlar ya. Bu kadar mı olur? Öf. Bir yerde atalım. Ya başka map olsun bugün de ya. Hep bu map'te yenileyim. Evet arkadaşlar, şimdi sokaklardayız. Bakacağız hangi harita. Yani başka mı harita acaba bilmiyorum. Ki. Evet arkadaşlar on beş tatil geliyor ama gene de iki günde bir video gelecek, yani çok video atmayacağım. Ya ne oldu? Evet arkadaşlar oyundan attı bizi. Evet arkadaşlar oyundan attı bizi. Tekrardan girelim dilerseniz. Tekrardan gidiyoruz. Bakacağız duruma göre. Evet geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi gene girdik. Bakalım. İnce. Bu buz mu oluyordu? İn Ice miydi buz? Evet. Bilmiyorum da arkadaşlar. Şimdi girelim, oyunumuza girelim bakalım. Bakalım ne gibi durumlar işleyeceğiz. Onlar Onları göreceğiz arkadaşlar. Sokaklar göstermişim zaten arkadaşlar. Burada artık e, ben bunun I P adresini de verebilirim belki. Video açıklama kısmında bulabilirsiniz diye verebilirim unutmazsam. Şimdi oradan oynayabilirsiniz. Survival Games, Build Battle yani Master Builders, yani bir de şeyimiz var arkadaşlar. Skywars. Başka oyunlar da var arkadaşlar. Non Dice var. Oyun amacını bulamadım arkadaşlar. Ne yani? Kaç kere oynadım arkadaşlar, bulamadım. Sonra düşünürüz. Neyse. Bakarız. Yazın arkadaşlar. Yorum, yorum olarak atın. Yorumlarınızı büyük bir titizlikle bekliyorum. Neyse biz devam edelim. Ay. Bu ne çıkıyor oyundan ya? Bak. Bir daha girelim arkadaşlar. Girmezse burada videomuzu noktalayalım. Hadi gir şu oyuna ya. Evet arkadaşlar, durdu, fazla zorlanmayalım. Dilerseniz bugünlük videomuzu noktalayalım. Evet arkadaşlar, bir diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Bir diğer Minecraft videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bir de size bir duyuru yapacağım. Survival arkadaşlar, artık multiplayer survival gelecek arkadaşlar. Kuzenimle beraber çekmeye başlayacağım. Yarın yani cumartesi günü belki başlarız. O yüzden hazır olun diyelim ve baş, burada videomuzu noktalayalım. Bir diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.